E, dünyada otomobil üreten firmalar artık e, atı alan Üsküdar'ı geçti. Keza birçok teknoloji firması da aynı şekilde öyle, cep telefonu ve bilgisayarları da örnek verebiliriz. Fakat sizin Cezeri diye bir modeliniz var, uçan araba e, ve herkes heyecanla bekliyor. En son iki bin on dokuz yılındaki Teknofest'te de Atatürk Havalimanı'nda görücüye çıktı.
Evet.
Büyük bir heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Türkiye burada bir e, rol üstlenir mi dünya genelinde?
Ya inşallah öyle olacak. Yani bundan on beş sene sonrasının aslında bir anlamda oyunu kuruluyor bugünden ve bugün e, bu alanda çalışanlar e, yarının üreticileri olacaklar. Yoksa o gün üretmeye başlayanlar e, açıkçası pek bir oyuncu olmaları mümkün değil. Ancak alt yüklenici olabilirler. Bütün dünyada böyle geleceğin, yani milli teknoloji hamlesinde de biz hep bunu vurguluyoruz. Muhakkak ne yapıyorsanız milli ve özgün olsun. Bir kere fikir size ait olsun ve hayal etmeden başlasın. Ondan sonra araştırma, geliştirme ve son adımda üretmeye gitsin. Yani bu olmayacak olursa e, sadece üretimle bu yaşadığımız dünyada ne bağımsız olmak ne müreffeh olmak mümkün değil. Ve çalıştığınız konuda bitmiş konular değil, geleceğin yarışları olması lazım. İşte e, biliyorsunuz otomotivdeki en büyük devrim şu anda elektrikli ve akıllı arabalar. Bundan sonraki adımında uçan arabalar olacağı görülüyor ve elliye yakın prototip var. Bunlardan bir kısmı uçmayı başardı. Tabii hemen bunlar yollara inmeyecekler. Önce belki kenarda daha böyle kır gibi ortamlarda uçacaklar. A T V'ler gibi olacak. Ondan sonra da adım adım hayatımıza girmeye başlayacak. Çünkü bunlar bu gelişen otonomi teknolojisiyle, akıllı arabalarla birlikte ve itki sistemlerindeki, yani kaldırma sistemlerindeki, uçma sistemlerindeki ilerlemelerle birlikte e, teknoloji mümkün hale getirecektir ve tabii koordine olmaları gerekecek bu araçların. O da on on beş sene içinde olacağını öngörüyoruz. İşte bugünden çalışanlar yarının bu alandaki kurucular olacak. Biz istiyoruz ki ülkemiz bu alanda e, ciddi oyunculardan bir tanesi olsun, e, kendi markası olsun. İnşallah o da olacak.